Oh, I'm so glad.
Çok memnun oldum. Burada olduğunuz için çok mutluyuz.
We're so happy to have you here. I heard you had a meet and greet earlier at the mall.
Daha önce alışveriş merkezinde bir tanışma toplantısı yaptığınızı duydum.
How was it like?
Game, but it's amazing.
Oyun nasıldı ama harika.
It's very, very crowded.
Çok kalabalıktı.
Tüm insanlar Osman'ı seviyor ve destekliyor. Bir sürü ciddi sevenim var bilirsiniz belki. Üzgünüm.
Hello.
So sorry.
Hi. Hi.
Ciddiyetin sonu belki Türkleri bilirsiniz.
Kendinizi nelerle ifade edersiniz?
Birçok film ve dizide oynadım. Birkaç tanesi Muhteşem Yüzyıl, Osman Çalıkuşu.
Yani.
Tüm insanlar beni böyle tanır ve severler.
Suudi Arabistan'da sizi bir Arap dizisinde görmek mümkün olabilir mi diye merak ediyorum.
Would it be possible to see you in an Arabic series, Arabic movie in Saudi?
Çok isterdim ama zamanım yok biliyorsunuzdur. Programım yoğun ve harika.
Ama belki birlikte hazırlanabiliriz.
Bilmiyorum, belki biraz daha düşünmeliyim. Söylemek istediklerim şimdilik bu kadar.
Bekliyoruz. Evet, yani ben her şeyim sana Arapça bir kelime öğreteceğim.
Teach you an Arabic word.
Yallah, hadi git demek.
Yalla, it means hadi.
Yallah yallah gitti mi?
Yalla.
Röportaj için teşekkür ederim.